Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul'da her zamanki gibi düşüş vardı arkadaşlar. Bugün belki biraz video uzun olabilir. Çünkü gelen eleştirileri göğüslemek adına kendimi ifade etmek istiyorum. Kendimi konuşmak istiyorum. Sonuç değerlendirmek size ait. Ben kendimi savunuyum, savunuyum. Değerlendirmek size ait olsun. Alta istediğiniz yorumları yazın arkadaşlar. Hakaret olmadığı sürece. Bugün Borsa İstanbul'da dokuz bin yedi yüz otuz üç puanla kapattık değerli arkadaşlar. dokuz bin yedi yüz yedi puanla aşağıya kadar indik. dokuz bin dokuz yüz on altı ile zirve yaptık. doksan altı milyar dört yüz iki milyon üç yüz altmış altı bin dört yüz beş T L'likte bir işlem hacmimiz mevcuttu ve yüzde bir nokta yetmiş dokuz bir satış vardı. Baktığımızda şişe iki virgül otuz sekiz düştü. otuz dokuz otuz ikiye kadar geldi. Alay ediliyorum. Dalga geçiliyorum. T'ye alınıyorum. Bakacağız arkadaşlar, niye şişe diyorum, niye şişe diyorum, niye şişe diyorum onu anlatacağız. sıfır nokta altmış yedi defter değerine geldi. Ben bakın bunlar yatırım tavsiyesi değil. Benim risk algım geniş olabilir. Sizinkisi dar olabilir. Şişe öyle şimdi al yarın sabah sat filan hissesi değil. Sizi kısa sürede altı ay sonra bir yıl sonra sizi çok büyük bir karlılığa götürecek bir şirket değil. Tamam mı? Değil. Benim risk algım geniştir. Ben üç yıl, beş yıl, altı yıl, yedi yıl kalabilirim. Sizin risk algınız dar olabilir. Yan tahtalarda ekmek arıyor olabilirsiniz. üç beş gün sonra yükselecek şirketler arıyor olabilirsiniz. Gidin onlara yatırım yapın o zaman. Ben size şişe para kazandıracak demiyorum. Sadece bir durum tespiti yapıyorum. Ortaya koyuyorum ve durum tespitiyle beraber son karar sizlerin. Sizin karınıza ortak mıyım ben? Değilim. Zararınıza da ortak değilim. Ve dinlemek istemiyorsanız şimdi çıkın gidin. Kanaldan çıkın gidin arkadaşlar. Dinlemek istemiyorsanız. Ancak ben burada boş konuşmam. Gerçeklerle konuşurum. Aynı, aynı eleştiri benim için Akbank için de yapılıyordu. Aynı eleştiri Akbank için de yapılıyordu. Akbank şimdi altmış dört liralarda mı? altmış beş liralarda mı? altmış iki seksene gelmiş. O da iki yüzde iki buçuk ona da vurmuşlar. Ereğli iki virgül seksen altı düşmüş. Bayağı kötü yani. Koç Holding'i yüzde üçe yakın. Sabancı Holding'i dört nokta yirmi vurmuşlar. T A V Havalimanları üç nokta seksen yedi. Tüpraş, Arçelik üç virgül seksen altı. Bayağı kötü arkadaşlar. Bayağı kötü. Şimdi ben neden şişe diyorum arkadaşlar? Pariteye bakın. Pariteye baktığınızda, bakın pariteye baktığınızda Paritede iddia ediyorum en ucuz şirket Şişe. Şişe arkadaşlar. Şimdi müsaade ederseniz şimdi ben şu köşede yayınlıyorum. Şişenin yatırımlarını sıfır altmış yedi defter değerine gelmiş. Şişenin o yatırımlarını aşağıda ben sizlere göstereceğim arkadaşlar. Oradan okuyun, tamam mı? Hep birlikte bir değerlendirelim ve son karar sizlere kalsın. Ve arkadaşlar mesela Kırklareli Türkiye yatırımı var. iki bin yirmi yedi, bakın iki bin yirmi yedide bekleniyor. Yani bunun bilanço etkisi iki bin yirmi yedi olacak. Kırklareli Türkiye'de düz cam, mimari cam ve düz cam soğuk tamir ve kapasite artışı yüz yirmi altı bin ton ilave kapasite, üç yüz altmış bin ton toplam kapasite olacak. Mersin Tarsus'ta iki bin yirmi beş yılında bilanço etkisi olmak üzere mimari camlar alanında yeni buzlu cam fırını ve enerji cam işleme kapasiteli yeni hat yatırımı yapılacak. Hat yatırımı ile beraber buzlu cam fırını toplam iki yüz seksen sekiz bin ton ilave kapasite artışıyla üç yüz doksan altı bin tona çıkacak Mersin'de. Enerji camı, yani enerji camı değil, bu enerji camları üretimde de kullanılacak. Hatta yirmi altı nokta altı milyon metrekare olacak yıllık. iki bin yirmi beş yılında devreye girecek Tarsus Türkiye'de mimari camlar ve düz cam yeşil saha yatırım var. Yatırım yapıldıktan sonra toplam kapasite dört yüz otuz iki bin ton olacak Mersin'de. Aynı anda mimari cam alanında Türkiye, İtalya, Bulgaristan'da kaplamalı hat yatırımı ve kapasite artışıyla beraber Türkiye, Kuzey İtalya ve Bulgaristan'da iki bin yirmi beşte devreye girecek ve on dokuz buçuk milyon metrekare ilave hat yatırımı kapasite artışıyla beraber bu düz bantsanın üretim bandı kırk bir buçuk milyon metrekareye çıkacak. Ve arkadaşlar Macaristan Kapos var. iki bin yirmi beş yılında toplam yeşil saha yatırımı ile beraber Macaristan cam ambalaj yatırımı ile beraber iki bin yirmi beşte devreye girecek üç yüz doksan altı bin ton. Eskişehir Türkiye'de iki bin yirmi dörtte devreye giren yüz doksan sekiz bin tonluk Eskişehir cam ambalaj beşinci fırın yatırımı bitti. Ve Amerika'da Wyoming, ki bu Wyoming Amerikan Soda Külü yatırımını ki bunun diğerlerinin e, Ciner grubundan aldılar. Bunun yüzde yüzüne sahipler. Ve Pasifik ve Atlantik madenleri ortak paylarına göre yıllık toplam brüt kapasite üç milyon ton deniyor. Bu on milyon tona çıktı arkadaşlar. Bu köşede yayınım on milyon tona çıktı. Stockton'da evet Stockton liman işletmesi Amerikalılarla yüzde elli yüzde elli ortak, buradan kimyasal gönderecekler beş milyon ton. Mersin Türkiye'de iki bin yirmi altı yılında devreye girecek yatırım yapıldıktan sonra toplam kapasite yüz yetmiş beş bin tona çıkacak. Mersin Soda Külü tesisi kapasite artışı var arkadaşlar. Aynı zamanda Mersin bizim şişe cam soda sanayini aldıktan sonra soda sanayinin tüm sodasını Türkiye'deki sodayı da Mersin limanından gönderecek. iki bin yirmi altıda devreye girecek. Mersin Türkiye'ye baktığımızda iki bin yirmi dört yılında Mersin Tarsus Kum Hazırlama Tesisi ve Mersin Kalker Dolomit İşletme Tesisi kapasite artışı yeşil sahayla birlikte kum hazırlama ve toplam yüz altmış beş bin ton yatırım ki bu iki bin yirmi dörtte devreye girdi ve toplam kapasite yıllık dört yüz doksan bin ton kalker ve dolomit işleme tesisi oldu. Bunlar yatırımları arkadaşlar. Şimdi Şişecam'ın şurada sizlere şöyle kabaca şu köşede yayınlayayım. Tamam mı arkadaşlar? Şirketlerini okuyalım. Mesela bakın burada şirketlerimiz diyor, tamam mı? Şimdi şurayı açalım ben. Pardon. Şunu şuradan küçülteyim. Şimdi şuradan şöyle küçültelim ve şirketleri okuyalım arkadaşlar. Bakın Şişecam. Şişecam diyor ki dört tane büyük başlıkta topluyorum ben diyor. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları, Şişecam Dış Ticaret A Ş, Şişecam Sigorta Aracılık Hizmetleri, Şişecam Glass Trading B V. Şimdi düz cam fabrikaları. Kırıkkale'de düz cam fabrikam var diyor. Mersin'de düz cam fabrikam var diyor. Bursa'da düz cam fabrikam var diyor. Ankara'da düz cam fabrikam var diyor. Bulgarya, Bulgaristan'da var diyor. Rusya'da düz cam fabrikam var diyor. Egypt, Egypt'te var diyor. İtalya, İtalya'da var diyor. South Italy, South İtalya'da var diyor. Rusya'da var diyor. T R S Glass Holding B V diye bir şirketim var diyor. Ve aynı zamanda India, Şişecam Düz Hindistan ve Çayırova Cam Sanayi. Bu fabrikaların hepsi düz cam üretiyor. Aynı zamanda cam ev eşyası üreten şirketlerin fabrikalarım var diyor. Kırıkkale'de, Eskişehir'de, Denizli'de ve aynı zamanda Cam Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi diye bir şirketim var diyor. Herkesin bildiği Paşabahçe mağazaları bunlardan sadece bir tanesi bu satırlardan. Paşabahçe Bulgaristan'da var. O O Posu da sanırım bu Balkanlarda bir şirket olabilir. New Design Investment B V, New Glass Investment B V, Paşabahçe Glass G M B H, bu hangi ülke bilemiyorum. Paşabahçe U S A Amerika, Paşabahçe Spain İspanya, İstanbul Investment B V, Paşabahçe Sri, bu neresi bilemiyorum, Sri Lanka olabilir. Paşabahçe Egypt Glass Manufacturing S A ki Mısır'daki Paşabahçe fabrikası mağazası. Paşabahçe Shanghai Trading Company. Bunlar cam ev eşyası üreten fabrikaları. Şişecam'ın cam ambalaj fabrikalarına bakalım. Türkiye şişe ve cam fabrikalarında Mersin Cam Ambalaj Fabrikası ve Yenişehir Cam Ambalaj Fabrikası, Eskişehir Fabrikası, Rusya'da Ruschem Management Company, Ruschem Glass Packing Holding Grass Hovest Fabrikası, Ruschem Glass Packing Holding Kuban Fabrikası, Ruschem Glass Packing Holding Proskovis Fabrikası, Ruschem Glass Packaging Holding Krişev Fabrikası, Ruschem Glass Packaging Holding Ufa Fabrikası, C S C Mina, M R F Glass Company Limited, O O Energy Systems, C S C Z Brewery Pivdena, Anadolu Cam Investment, A C Glass Holding, Rus Cam Management Company, Şişecam Investment B F. Bu şirketlerin hepsi şişe ambalaj, ilaç şirketi, ilaç camı olabilir, e, ne bileyim alkol camı olabilir, herhangi bir cam olabilir, her tür ambalajla ilgili. Şişe kimyasal fabrikaları, Mersin Soda Fabrikası, Mersin Krom Fabrikası, Oksivit Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Kromitel S P A, Solvay Şişecam Holding, Şişecam Bulgarya E O C D, Şişecam Soda Lukavac, Şişecam Training Company, Trading Company, Şişecam Chemicals U S A Amerika, Pacific Soda L L C ki bunun tamamını aldılar. Şişecam fabrikaları, Şişecam Kimyasallar, Mersin, Mersin Kojenerasyon Santrali. Aynı zamanda Şişecam'ın otomotiv camı fabrikaları, Şişecam Otomotiv Otocam Fabrikası, Şişecam Otomotiv Bulgarya, Bulgaristan'daki otomotiv camı fabrikası, Şişecam Otomotiv Romanya, Şişecam Otomotiv Rusya, Şişecam Otomotiv Rus Trading L L C, Trakya Investment B V, Richard Fries Prototype Artı Spare Parts G M B H, Şişecam Otomotiv Slovakya, Şişecam Otomotiv Germany G M B H, Şişecam Otomotiv Hungary Macaristan. Bunlar tüm Şişecam'ın otomotiv fabrikası. Bunları sadece otomobillere, otomobillere cam ürettiğini düşünmeyin. Minibüsler, otomobiller, iş makineleri, her tür araç camı da üretiyorlar. Aynı zamanda Şişecam'ın maden grubunda Cam İş Madencilik Anonim Şirketi, Madencilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Cam İş Egypt Mining Limited Company, Rudnik, Kreşev, Veşet, D O D, bu sanırım Balkanlarda, Rusya'da bir maden şirketi arkadaşlar. Şişecam aynı zamanda cam elyaf işine de giriyor. Şişecam, Cam Elyaf Sanayi Anonim Şirketi de fabrikalarından bir tanesi arkadaşlar. Ve Şişecam biliyorsunuz enerjiyle üretiliyor. Doğalgazla üretiliyor. Çünkü o kumu ısıtıyorsunuz, cam oluyor. Bu da Şişecam Enerji Anonim Şirketi, Cam İş Elektrik Üretim A Ş D Şişecam'ın sahibi olduğu bir şirket. Aynı zamanda Şişecam geri dönüşüm işi yapıyor. Şişecam Çevre Sistemleri Anonim Şirketi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şeye daha bakalım. Bu şirketin piyasa değeri, defter, defter değeri nerelere gelmiş ona bakalım.
Şimdi şişeyi buradan açıyoruz arkadaşlar. Bakın şişeyi buradan açtık. Gördüğünüz gibi. Bakın açıyoruz. Bunlar satmaya devam ediyorlar. Buradan fiyatın deftere oranına bakıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın fiyatın deftere oranına bakın. Şunu günlüğe çevireyim arkadaşlar. Şöyle bir günlük grafiğe bakalım. Fiyatın deftere oranı. Gördünüz mü? Şuradayız. Fiyatın deftere oranı. Şişe camda buradayız. Bakın buradayız. Nerelere kadar gitmiş fiyatın deftere oranı? ikilere kadar, iki on sekizlere kadar gitmiş. iki on sekizler, iki on dokuz, iki yirmilere kadar gitmiş. Neredeyiz? sıfır altmışlardayız. Şimdi böyle bir şirket buralarda defter değeri var arkadaşlar. Şimdi bu şirket büyük bir şirket mi? Büyük bir şirket. yüzde elli üç ile ortağı İş Bankası mı? İş Bankası. yetmiş beş tane fabrikası var mı? Var. yetmiş beş tane fabrikasının elli tanesi yurt dışında mı? Yurt dışında. yirmi beş tanesi yurt içinde mi? Yurt içinde. on milyar dolar yatırım yapıyor mu? Yatırım yapıyor. iki bin otuz sekizde ben bunu devreye veriyorum diyor mu? Devreye veriyorum diyor. iki bin otuz sekizde hepsi bilançoya gireceğim diyor. Sıkı durun, sıkı durun. Şimdi Şişecam'ın iki bin yirmi iki bu yatırımları yapmadan önce, bu yatırımları yapmadan önce şeyine bakalım. Net karlılığına bakalım. Tamam, ne kadar kar etmiş diyelim arkadaşlar. Şuradan hemen bilançoya ulaşırsak arkadaşlar. Şöyle Şişecam'ın iki bin yirmi iki yılında bu hisseler şey olmadan, nedir o? Ee, devreye girmeden bilançoya bakıyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının karına bakıyoruz. Bakın iki bin yirmi iki yılının net dönem karı yirmi iki milyar yedi yüz otuz sekiz milyon yedi yüz doksan bin T L. Tamam mı? yirmi iki milyar yazıyoruz. yirmi iki milyar yedi yüz otuz sekiz milyon yedi yüz otuz dokuz bin T L. Bunu enflasyonu projeksiyonlandıralım. Bakın hemen şuradan gelelim. Şimdi buradan enflasyon hesaplama. Şimdi şu iki bin yirmi iki karını yazalım. yirmi iki milyar, tamam mı? yirmi iki milyar yedi yüz otuz sekiz milyon yedi yüz doksan bin yirmi iki milyar yedi yüz otuz sekiz bin yedi yüz doksan bin T L. Ne zaman bu? Aralık iki bin yirmi iki arkadaşlar, tamam mı? Ocak iki bin yirmi beşe baktığımızda, bunu projeksiyonlandırdığımızda normal şartlarda bu şirketin elli dört milyar doksan dört milyon dokuz yüz yirmi beş bin T L, yani elli dört milyar yüz milyon T L potansiyel kar etme şansı var arkadaşlar. Şimdi öyle olunca değerli arkadaşlar, sadece enflasyon oranında Şişecam bu yatırımları yapmadan iki bin yirmi iki yılının karını iki bin yirmi dördün sonuna projeksiyonlandırdığımızda elli dört milyar eder. iki bin yirmi beşe projeksiyonlandırdığınızda onu sizin bir nokta kırk beşte gene çarpmanız lazım. iki bin. Vazgeçtim. Yapmayın. Bir de bunun üstüne siz bu yatırımları koyun. yirmi beş milyar T L'de yatırımlarından gelse bugün iki bin otuz sekizde bugünkü parayla şişe yetmiş beş seksen milyar T L kar edebilecek potansiyele sahip bir şirket. Ha, kar eder demiyorum. Kar etme potansiyeline sahip bir şirket diyorum arkadaşlar.
Diyelim ki doksan milyar kar etti yatırımlarıyla beraber ki normalde elli dört milyar ya, iki bin yirmi beşte de bir on iki ay geçecek. Onu da aslında bir nokta elli koysanız seksen bir milyar T L eder. Hadi diyelim biz yani sadece enflasyonu projeksiyonu, enflasyonu projeksiyonlandırmayalım. Yatırımlarıyla beraber doksan milyar T L kar ettiğini düşünün. üç milyar sermayesi var. doksan bölü üç, üç eder. Hisse başı otuz lira çıkar. otuz lira. Hisse başı otuz lira. Bugün hisse başı otuz lira kar etme potansiyeli olan bir şirketten bahsediyoruz. otuz lira kar etme şirketi olan bir potansiyeli olan bir hisse, yıllık otuz lira kar etme potansiyeli olan bir hisse kaç liradan fiyatlanması lazım? F K'sı beş mi? F K'sı on mu? on olsa F K on, yedi diyelim. yedi diyelim iki yüz on lira yapar. F K yedi diyelim on, iki yüz on lira yapar. O yüzden arkadaşlar ben çok boş konuşmuyorum. Teknik analizde yapmak istemiyorum. Borsada düştü. Şimdi burada J P Morgan'ın banka analizi falan varmış. Bilmem ne varmış. Ancak burada bir banka analizi J P Morgan'da yapamıyor. Anlatıyoruz anlatıyoruz. Anlayan da yok. Onu da söyleyeyim. İsteyen olursa banka analizini bir daha yaparız. Ancak bugün ne var? Bakın Sokar yedi milyar dolar yatırım yapıyor diyor. Sokar yedi milyar dolar yatırım yapıyor. Sokar kim? Petkim. <laughs> Petkim, Petkim'in sahibi. Kim yazmış? Ciddi bir ekonomi yazarı. Vahap Munyar yazmış. Vahap Munyar. Ya Petkim'e bakıyoruz, tamam mı? Petkim'e baktığımızda arkadaşlar burada on yedi elli dokuzları falan görmüş ya. on yedi elli dokuz ya, böyle bir şey olabilir mi? on yedi elli dokuzu görmüş Petkim bugün. yedi milyar doları nereye koyacağız? Ya bunları anlattığımız zaman bizim ağzımıza kürekle vuruluyor. Kürekle vuruluyor. Biz dememiz lazım ki arkadaşlar şişeyi satın, Petkim'i satın, Ereğli'yi satın. <laughs> Bunlar rahatlayacak, huzur erecek ve borsa yükselecek. Bunlar gerçekler. Bunlar gerçekler. otuz altı ay süresi var bu adamların. otuz altı ay biledir. yirmi dört çünkü niye? Güneş balçıkla sıvanmaz arkadaşlar. Er ya da geç bu doğrular ortaya çıkacak. Bilanço öyle çıkacak. Takke düşecek, kel görünecek. Siz bilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.